Herkese selamlar. Sa- sabahın yedisi. yediye az kaldı. Otogara gidiyoruz. Ankara'ya gideceğiz.
Geliyor gülüsü, döndürüyor beni dünyaya, bağımlı etsin kendine, her an özlüyorum delicesine.
Evet, otogara geldim. Aracımı park ettim buraya arkadaşlar. Şimdi biletimi alacağım. Biletimizi aldık. yirmi dokuz numara koltuğumuz. Otobüsümüz bu. Birazdan çıkıyoruz. Evet, otobüse bindim. Öyle ya. Hadi bakalım. Çıktık yola. Konya'dayız. Evet, Konya'dayız. Karnımı doyurmamıştım. Şimdi biraz açma yiyeceğim. Konya otogarı. Bu şekilde. Bizim peron nereydi? dokuz şu taraf. Otobüsün orada duralım da şey yapmayalım. Hadi bakalım. Evet. Sabah kahvaltı yapmadan çıktık arkadaşlar. Şimdi yapıyoruz. Erken çıktık. Bir de başımıza gelenler oldu. Erken çıktığımız için şimdi yapıyoruz. Saat dokuz gibi buradan hareket edeceğiz Konya'da. Mola verdik. Böyle devam edeceğiz işte. Evet, bir şeyler atıştırdım. Şimdi yola çıkacağız. Konya otogarından. Bu şekilde. on iki gibi Ankara'dayız inşallah.
Evet, an itibariyle Ankara'ya gelmiş bulunmaktayım. Evet, Ankara. Hava da güzelmiş ya. Bayağı güzelmiş. Şimdi şu kalan açmamı bir yiyeyim. Sonra devam edeceğiz. Evet, otogarın içindeyim şu an. Lavaboya gireceğim. Lavabo arıyoruz. Çok büyükmüş bu otogar. Şu şekilde. Şöyle. Ankara Açtı otogarı. Birkaç tane girişi var. Bakacağız. Göreceğiz. Evet. Burada lavabo ücretsiz değil arkadaşlar. Bilginiz olsun. on beş lira. Şimdi benim Ankara kartım vardı, onu soracağım. Ne olmuş, ne bitmiş? Danışma noktası var. Gidiyoruz. Bir bakalım. Gerekirse yenisini alacağız. Çünkü benimki eski olabilir. Evet abi, kartın iptal olmamıştır dedi. Bir üst kata çık dedi. Şimdi çıkacağım, orada gişe varmış. Oradan yükleyecekmişiz herhalde. Bakalım, yükleyelim. İnşallah yüklenir. Olmadı yeni kart çıkartacağım. Öğrenci kartıydı biliyor musunuz? Belki de iptal oldu, bilmiyorum. Bakacağız artık. Evet, Kızılay Meydanı'na geldim. Şu an Kızılay A V M'nin önündeyim. Karnımı doyurmamıştım. Şöyle. Meydan bu şekilde arkadaşlar. Evet, şu an Kızılay Meydanı'nda yağış başladı arkadaşlar. Biraz çekim yaptık, video falan. Ama yağış geliyor. Allah, karnımızda daha doyurmadık adam akıllı. Şimdi doyuracağız. A V M'ye doğru gidiyorum. Allah iyi yağacak yağmur. Şemsiye falan da almadım yanıma. Yani yapacak bir şey yok. Şuraya girelim bari, kapalı bir yere de ıslanmayalım. Şansımıza bak ya. Ankara'nın havasını da almış olduk. Hadi bakalım. Şimdi o meşhur Kızılay A V M'ye geldik. Şöyle. Yukarı çıkıyoruz. Yemek katı kaçıncı kattaydı acaba? Bakacağız. Arkadaşlar şarj kablomu aldım. sekiz yüz altmış dokuz lira. Bir şarj kablosu. iPhone olmak işte böyle. iPhone olunca böyle oluyor. Allah. Güzel bir bildirim. Hadi bakalım, çıkıyoruz yukarı. Anam anam anam, yağmur iyi yağıyor. Yaya geçidinden geçelim hemen şöyle. Hop. Çıkaracağım ya aman. Bu taraflarda bir yerlerde esi vardı. Onun yanlarda bir karnımızı doyurabileceğimiz bir yer vardı. A V M'yi sevmedim ya. Adam akıllı bir şey yiyecek bir şey yok. O yüzden geri çıktım. Meşhur caddeden geçtik. Şu taraflarda bir yerlerde olması lazım. Oo, iyi yağıyor yağmur. İyi yağıyor, cidden iyi yağıyor. Hadi bakalım.
Ne tarafta da şu ileride olması gerekiyor. Yürüyelim ya, yağmurda yürümek iyidir. Aha, çanta yağmurluğumu takayım ben ama. Evet, çantamıza yağmurluğumuzu geçirdik. Şöyle gidiyoruz. Şu telefonumuz da bir açılsa. Oh. Telefonum kapandı, çok güzel. Kapandı. Mükemmel, gerçekten mükemmel. Allah Allah. Şemsiye satan bir yer de yok ya. Açılıyor. Neyse. O iyi bastırdı hem de. Şurada bir yere girelim biz. Arkadaşlar şuna bir bakın. Yağmur böyle yağıyor. Hava gerçekten bayağı güzel ama yağış bozuyor. Evet, dolanmaya devam ediyoruz. Ben daha önce buralardan geçmiştim diye hatırlıyorum. Bura Çankaya civarı. Daha önce fotoğraf falan çekilmiştim. Sosyal medya hesabımda var. Belediyenin o civarlarındayız arkadaşlar. Vay be. Staj zamanları geldi aklıma. <sighs> Ne güzel Ankara'nın havasında çekiyoruz. Evet evet hatırlıyorum. Biz bu ileride bir yerlerde kalmıştık. Burger falan arıyorum da bulamadım. Nerede acaba? Bir yandan da bir yandan da hava güneş açtı. Açık karışık havayla bir değişik. Bakın bu taraf açık. Bu taraf karanlık. Değişik bir hava yani. Ay, şurada bir yerde bir döner yemiştik. Çok kötüydü. Hatırladım. Arkadaşım Emin vardı. Onunla beraber yemiştik. Çok kötüydü. Biz buralarda bir yerlerde kalmıştık. Şu ilerlerde bakın. Ama burger bulamadım ya. Neyse. Burası Karanfil Sokak. Şu an Karanfil Sokak'tan ilerliyoruz. Hava biraz güneşli, biraz yağışlı. Değişik bir hava gerçekten. Şimdi karnımı doyurmaya geldim. Karnımı doyuracağım. Aradığım şeyi bulamadım. Yani istediğim gibi olmadı, o yüzden burada döner yiyeceğim şimdi. Karnımızı bir yerde doyurduk da hiç beğenmedim. Dokundu zaten yediğimde. Gidiyoruz şimdi. Hava açtı. Şey oldu, yağış gitti. Öyle bir hava var şu an. Hava güzelleştiği için şöyle yürüyüşe çıktım. Şeye gidiyorum, Fujifilm'e gidiyorum. Fujifilm'le bir bakalım. Bir kamera için belki bir şeyler alırız diye. Ne yapalım, vakit geçirmeye çalışıyoruz işte. Geldik madem gezelim değil mi? Şöyle sokaklar bu şekilde sakin, sessiz bir şekilde gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an Ankara Fujifilm Showroom'a geldim. Oradan bir adet şey aldım. Ee, Fujifilm kameram için böyle bir şarj kiti aldım. İki bataryalı.
iki bin üç yüz kırk dokuz T L. Güzel arkadaşım almıştı. Ben de alayım dedim. Aldım. Şimdi şeye gideceğiz. Merkeze ineceğim buradan. Nereden gelmiştik? Şuradan gelmiştik. Hadi bakalım gidiyoruz. Hayırlı olsun. Ben Kuğulu Park'a geldim. Evet, Kuğulu Park'ta bir köşe buldum. Dinleniyorum. Bir şeyler aldım. Onları atıştıracağım. Burası bayağı güzel. Güzel görüntüler çıktı. Onları da Instagram hesabımda paylaşacağım. Orayı takip edin. Evet, hava yine yağmaya başladı. Kızılay'a doğru yürüyorum. Kuğulu Park'tan çıktım. Hadi bakalım. Şöyle. Evet arkadaşlar, Kızılay'a doğru ilerliyorum tekrardan. Döndük dolaştık, aynı yere geldik. İşte Ankara böyle. Bugün havadan dolayı fazla gezemedim. Hava şartları ve ne bileyim ya, böyle gezesim gelmedi fazla. O yüzden şimdi Kızılay'a doğru tekrardan gidiyoruz. Arkadaşlar şu an Abdi İpekçi Parkı'na geldim. Böyle bir park. Burada da bir takım çeşit çekimli, burada da konuşamadım lan. Burada da çekimler yapacağım biraz. Çiçekler falan var, çok güzel. Bakın şöyle. Sıhhiye tarafında güzel bir park. Şöyle çiçekler var, görüyorsunuz. Bunları falan çekeceğim. Bayağı güzel. Vlogumuz kaldığı yerden devam ediyor. Hava kararmaya başladı. Yavaş yavaş bana geri dönüş yolu gözükecek gibi. Artık otogara doğru gideriz herhalde. Döndük dolaştık yine otogara. Geldiğimiz yere geldik arkadaşlar. Evet, şimdi bir poğaça aldım, bir de meyve suyu aldım. Peronuma doğru gidiyorum, biletimi de aldım. yedide yola çıkacağım. Hadi bakalım gidiyoruz. Ya bizim peron. Ha, bura. Buradan kalkacağız. Hmm. Evet, Ankara. Görüşürüz yine Ankara. Yine görüşürüz Ankara. Ankara'm. <laughs>
Hareket saati geçmiş otobüs kaptanlarının dikkatine.
Evet.
Lütfen peronları acilen boşaltınız.
Otogarda hareketlilik var.
Aksi takdirde cezai işlem uygulanacaktır. Önemli duyurulur. Teşekkür ederim.
Otogar bu şekilde.
Yarım saat var. Yarım saat sonra Karaman'a yolcuyuz. Hadi bakalım. Şu son yarım saatte şu havayı içimize çekelim. Ne güzel Ankara havası. Evet, otobüsümüz geldi. Birazdan yola çıkacağız arkadaşlar. yirmi dakika var. Hadi bakalım. Evet, otobüse bindim. Yola çıkacağız birazdan. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an Konya Otogarı'ndayız. Konya Otogarı'nda saat on birde hareket edeceğiz. on birinci perondan oraya gideceğim şimdi. Az önce molada bir tost yedim. Karnımı doyurdum. Burada otogarda bir tostçu var. Bayağı iyi. Hoşuma gitti. Yani güzel. Şimdi peronumu buluyorum. Oraya doğru gidiyorum. Arkadaşlar, başladığımız yere geri döndük. Karaman'dayız. Şimdi arabama bineceğim. Oradan da eve geçeceğim. Evet, arabamız burada. Koyduğumuz yerde. Çamur olmuş. Çamurdu zaten. İyi çamur olmuş. Şimdi şey yapacağız. Bakalım. Hadi bakalım. Hop, açılsın. Oo, soğuk. Şöyle biraz uykum açılsın da öyle çıkayım. Öyle gerekiyor. Evet. Soğuğu yiyelim biraz. Çünkü otobüste uyudum. Uykulu uykulu sürmek istemiyorum. Öyle gerekiyor. Evet. Açıldı gibi ya. Gidebiliriz. Evet ve eve geldim. Bu videoda böyleydi.